Herkes zaman kavramına aşinadır. 60 saniye bir dakikadır, 60 dakika bir saattir, 24 saat bir gündür ve bu böyle devam eder. Buna doğrusal zaman denir ve herkesin bildiği, üzerinde uzlaştığı bir kavramdır. Ama şunu bir düşünün, eğer sokakta biri yanınıza gelip sizden zamanı çizmenizi istese, ne çizerdiniz. Muhtemelen bir saat, saniye saniye ilerleyen bir kol ya da günlerin üzeri çarpıyla işaretlenmiş bir takvim çizerdiniz. Fakat bu çizimler zamanın sadece fiziksel temsilleri olurdu. Oysa zaman, yüzeyini bile tam anlamıyla kazıyamadığımız bir bilmecedir. Hayatlarımızı yöneten, kaçınılmaz olan bir şey. Ama dünyadaki en zeki insanlar tarafından bile tam olarak açıklanamıyor. Peki zaman nedir? ve zamanın gerçekten var olduğunu kanıtlayabilir miyiz Videoyu izlemeden abone olmayı ve zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Saklanan gerçeklere hoş geldiniz. Bugün zamandan bahsedeceğiz. Ve zamanı anlamak ve anlatmak için önce zamanda bir geriye gitmemiz lazım her şeyin başladığı yere. Merak etmeyin, Yunan mitolojisine ya da antik çağların filozoflarına kadar uzanmayacağız. Aristo'nun, Kopernik'in üzerine kafa yorduğu bir konu. Gerekirse ayrıca tartışabiliriz ama zaman olgusunun bilimsel açıdan ilk kez çalışıldığı zamana. 16. yüzyıla bir gidelim. Ne yüzyılmış değil mi? Galileo, Newton, Barrow, Descartes. 17. yüzyıla uzanan bir aydınlanma çağından bahsediyoruz burada. Ve ilk olarak Galileo Galilei ile zamanı çalışıyor insanoğlu. Isaac Barrow ve Isaac Newton ile de neredeyse son halini alıyor. Yüzyıllarca kabul edilecek zaman kavramı. Tüm bu bilim insanlarına göre zaman az önce de bahsettiğimiz gibi mutlak ve evrenseldi. Bu şekilde tanımlanan zamana Newton zamanı da denir ayrıca ve bu mutlak olduğu kabul edilen zaman kavramı herkes için aynı, evrenin her noktasında sabit bir hızla ilerleyen, ölçülebilen ancak algılanamayan bir şeydi. Newton özellikle zaman ve mekanın objektif gerçekliğin tamamen ayrı unsurları olduğuna inanıyordu. Ve evrende hiçbir şey kalmasa, yok olsa dahi kendi başına var olmaya devam edeceğine inanıyordu. Shakespeare ne demişti? Dünya bir sahne ve Newton'a göre bu sahnede değişmeyen tek şeydi işte zaman. Dünyayı kökünden değiştiren kütle çekimi hareket yasalarını anlatırken de dokunmadığı, sabit olarak kabul ettiği şeydi. İşte o yüzden son videonun sonunda demiştik ya, bir sorun vardı. Newton'ın ömrü boyunca çözemediği bir sorun. Tanrının bir işi olduğunu, bizim algılamamızın çok da mümkün olmadığını düşündüğü bir sorun işte. Bunun en belirgin göstergesi, Güneş sistemimizde bulunan Merkür gezegeninin hareketinde saklıydı. Newton'un yasaları her şeyi, elmanın hareketinden dünyanın yörüngesine kadar her şeyi tam olarak hesaplayabiliyordu. Ama işte Merkür bir türlü bu hesaplamalara uymuyordu. Sürekli yörüngesinde bir sapma oluyordu. Tanrı'nın işi olmalı bu dediği yer de burası işte. Hatta bazı bilim insanları bunu açıklamaya çalışırken bizim göremediğimiz vulgan adını verdikleri başka bir gezegen olduğunu düşünmüşlerdi. Ancak başka bir gezegenin kütle çekim etkisiyle açıklanabilirdi bu. Merkür gezegeninin yörüngesindeki sapma. Ama yoktu işte. Yok oğlu yoktu. Merkür'ün yörüngesinin tüm yasaları inkar etmesinin bir açıklaması yoktu. Zaman sabit olduğu sürece de olmayacaktı. Şimdi burada sizden bir şey isteyeceğim. Çok ama çok zor. Biliyorum ama sizden zaman ile ilgili bildiğiniz her şeyi unutmanızı istiyorum. Zamanın nasıl geçtiğini, düz bir çizgi şeklinde aktığını, doğum ölüm arasında bir çizgi halinde yaşayıp gittiğimizi, zamanın herkes için aynı olduğunu, nerede nasıl yaşadığınızdan bağımsız olarak her yerde herkesin aynı zamanı yaşadığını unutun. Çünkü bu algıyı tamamen yıkmamız gerekiyor. Çünkü yanlış. Hepsi yanlış. Kim diyor bunu? İlk önce Wilhelm Leibniz diyor bunu. Leibniz için önce, sonra veya birbiriyle eş zamanda olan olaylar vardı. Zaman sadece bu ilişkileri zihnimizde organize etme şekliydi. Sonra bağımsız bir şekilde daha filozofik bir bakış açısıyla Immanuel Kant da katıldı. Immanuel Kant, zamanın kendiliğinden var olan bir şey ya da kendiliğinden var olan şeyler arasındaki ilişkilerin bir sıralaması olmadığını savundu. Kant'a göre zaman sadece zihinlerimizin sahip olduğumuz tecrübeleri organize etme şekliydi. Kant, zihnimizin dışında ve bizden bağımsız kendiliğinden var olan şeylerin aslında zamanda olmadığını öne sürdü. Fakat tüm bu tartışmalara Albert Einstein son noktayı koyacaktı. Fiziğin ve Einstein'ın mucizevi yılı olarak bilinen 1905 yılında özel görelilik teorisinin de olduğu dört tane inanılmaz araştırma yayımlayacaktı. Ve daha sonra 10 yılı aşkın bir kamp döneminin ardından genel görelilik teorisini de yayımlayarak tarihe adını asla silinmeyecek şekilde yazdıracaktı. Bunlar öyle tek cümleyle anlatılacak şeyler değil ve daha sonra bayağı detaylarına gireceğiz. Ama biz odağımızı kaybetmeyelim. Zaman diyorduk. Zaman nedir? Newton hayranı da olan Einstein'ın kafasını en çok kurcalayan soruydu bu. Çünkü Einstein, Maxwell'in denklemlerini gördükten sonra bir şeyden emindi artık. Evrende sabit olan tek şey ışık hızıydı. Nereden baktığınıza, nerede durduğunuza bakılmaksızın sürekli aynı hızda hareket eden, sabit olan tek şey ışığın hareketiydi. E bu durumda Newton'ın yasalarında bir şeylerin değişmesi gerekiyordu. Bir şeyler sabit olamazdı. Özellikle zaman sabit olamazdı. Gelin bir örnekle ilerleyelim. Bir felaket senaryosu ile. Güneş'in yok olduğu bir senaryo. Bir gün güneşimiz önceden de fark edemediğimiz bir şekilde birden yok olsa. Bu senaryoyu Newton'ın kütle çekim kanunu ile ele alırsak olacak olan şu. Dünya anında yörüngesinden çıkar ve uzay boşluğuna doğru yol alır. Çünkü Newton'un kütle çekim yasasına göre birbirine çekim uygulayan iki cisim arasında bir halat varmış gibi düşünebilirsiniz. Sanki büyük olan küçük olan cismi uzanmış ve tutuyormuş gibi. Sabit ve anlık bir güç. Fakat Einstein'a göre bu imkansızdır. Çünkü evrende sabit olan ışık hızıdır ve hiçbir şey ışık hızını geçemez. Evrensel limitimizdir ışık hızı. Ve güneş ışığının dünyamıza ulaşması ise yaklaşık 8 dakika sürmektedir. Ve kütle çekim kuvveti de tam olarak ışık hızında hareket ettiğine göre güneş şu anda yok olsa biz 8 dakika boyunca hiçbir şey olmamış gibi yaşayabilecektik. Sonrası ise o senaryo pek hoş değil. Sonra konuşuruz. İşte bu bulgu bilim tarihinin en önemli bulgularından biriydi. Ve garip olan şu, Newton'ın yasalarıyla yaşayıp gidebilirdik. Hiç farkında bile olmazdık. Çünkü günlük hayatta bizim algılayabileceğimiz bir durum değil bu. Newton günlük hayatımızda algılayabileceğimiz kadarıyla ve güneş sistemimizdeki cisimlerin hareketlerini %99 oranında doğru hesaplayabilmişti. Fakat bizim için sorun olmayan o yüzde bir Einstein gibi insanlar için sorundu ve her şeyin bir açıklaması olmalıydı. Einstein. Nasıl vardı bu sonuca peki? Einstein aslında 16 yaşındayken bunun farkına varmıştı. Düşünce deneyleri meşhurdur Einstein'ın. Kafasında herhangi bir durumu canlandırabilir ve bununla cevaplar arardı. İşte 16 yaşında kafasında kurduğu bir düşünce deneyinde bir tren ve iki insan vardı. Biri trenin içinde ve biri de dışarıda trene bakıyor. Tren ise çok çok yüksek hızda hareket ediyor. İşte bu trenin arka tarafında 100 metre aralıklarla iki tane ağaç olduğunu ve bu iki ağaca aynı anda yıldırım düştüğünü farz edelim. Einstein'ın düşünce deneyine göre trenin dışında duran kişi için bu olay aynı anda gerçekleşir. İki ağaca da aynı anda yıldırım düşer ama hızla giden trende bulunan kişinin bakış açısından önce ilk ağaca, Yıldırım düşer ardından bir süre sonra diğerine. Şimdi görelilik. İzafiyet kavramları biraz daha anlamlı gelmeye başladı mı? Aynı olay. İki farklı insan. iki farklı zaman. Nasıl mümkün? Şimdi biraz daha farklı bir örnekle ışık hızının nasıl sabit olduğunu oturtmaya çalışalım. Günlük hayatta bizim algıladığımız şekliyle hız da görecelidir ve toplama çıkarma şeklinde referans noktasına göre hesaplanır. Yani iki araba düşünün. İkisi de saatte 60 kilometre hızla ilerliyor olsun yan yana. İki arabadaki insanlar için diğer arabanın hızı kendi referans noktalarına göre sıfırdır. Yani hareket etmiyordur. Ama diğeri 80 kilometre hıza çıktığında 60 kilometre hızla giden araç için o araç 20 kilometre hızla hareket ediyordur. Temel kanun bu. Ama ışık hızında bu işe yaramıyor. Mesela, ışık hızı tam olarak saniyede 290, 9, 790, 2458 metredir. Ama hesaplama kolaylığı açısından 300 milyon metre bölü saniye diyelim. Ve bir uzay gemisi inşa edelim. Ve bu uzay gemisi saniyede 150 milyon metre hızda gidebilsin. Ve bir ışık parçacığının yanında hareket edelim. Normal şartlarda bu uzay mekiğinden bu ışık parçacığının hızını ölçtüğümüzde sonucun 150 milyon metre bölü saniye çıkması gerekiyor, değil mi? İşte değil. İster durduğun yerden ölç, ister ışık hızının yarısına ya da %90'a ulaş. Nereden ölçersen ölç ışığın hızı tam olarak saniyede 299ül792,458 metre çıkacaktır. Nasıl ya. Nasıl? Anlatalım. Yani. Anlatmaya çalışalım. E eşittir mc karesi fiziğin en bilinen denklemi. İlla duymuşsunuzdur. Burada e enerji m, kütle c karesi ise ışık hızının karesidir. Ve bu denklemi Einstein ilk yazdığında m e eşittir e bölü c karesi şeklinde yazmıştı. Yani enerji ve kütle yer değiştirebiliyor. Yani enerji ve kütle. Sıkı durun. Aslında aynı şey. Yani gördüğünüz, bildiğiniz her şey somut olarak tutabildiğimiz, gözlemleyebildiğimiz her şey aslında enerji. Siz enerjiden meydana geliyorsunuz ve çok ciddi bir enerjiden bahsediyoruz. Mesela bir adet ataşı ele alalım. Şu kağıtları tutturduğumuz şey. Bu ataşı meydana getiren her bir atomu enerjiye dönüştürebilseydik ortaya 18 kiloton kuvvetinde TNT patlayıcıya eşdeğer bir enerji açığa çıkardı ve bu da Hiroşima'ya atılan atom bombasına yakın bir kuvvet demektir. Bahsedeceğiz bunlardan da. Ama konudan sapmadan bu denklem dolayısıyla Einstein şunu söylüyor. Bir nesnenin hızı arttıkça enerjisi de artar ve dolayısıyla kütlesi de artar ve ışık hızına yaklaştıkça bu hızı koruması için sonsuz evet sonsuz enerjiye ve dolayısıyla kütleye ihtiyaç duyar. Ve işte bu nedenledir ki ışık hızını geçmek imkansızdır. Burada bizim algı sınırlarımızı zorlayan asıl nokta ise şu. Bizim algıladığımız fiziğe göre hız çarpı süre eşittir mesafedir. Ama işte bu denkleme ışık hızını koyduğunuzda bizim bildiğimiz haliyle fizik kuralları işlemiyor. Çünkü söylediğim gibi ışık hızı sabit o nedenle zaman ve mesafede farklılıklar olması gerekiyor. İsterseniz son bir örnekle toparlayalım. Mehmet ve Aleyna isminde ikiz kardeşlerden bahsedelim. İkisi de astronot olsun ve bize bu yasayı kanıtlamak amacıyla bir deneye katılsınlar. Mehmet dünyada kalsın ve Aleyna da ışık hızının %99,997'sine ulaşabilen bir uzay mekiği ile bir yıl sürecek bir yolculuğa çıkmış olsun. Bu yolculuk başladığında ikisi de 30 yaşında olduğunu varsayarsak, bir yıllık yolculuk sonrasında Mehmet ve Aleyna buluştuğunda, Aleyna haliyle 30 bir yaşında olacak ama dünyada kalan Mehmet tam 81 yaşında olacaktır. Bu hızla hareket eden biri için zaman çok çok yavaşlayacaktır. Ve Mehmet ile Aleyna de, aralarında 51 yıl yaş farkı olan ilk ikizler olacaktır muhtemelen. Bu arada bu teori gerçek hayatta da 1971 yılında kanıtlandı. Hafele Keating deneyi olarak bilinen deneyde birbirlerine senkronize edilmiş 3 atom saatinden ikisini birbirlerine zıt yönde biri doğuya diğeri batıya olacak şekilde uçağa bindirirler. Üçüncüsü ise havaalanında bırakılır. Uçaklar iniş yapar ve 3 atom saati kontrol edilir. Artık senkronize değillerdir. Doğu yönünde uçan uçağın saati, havaalanında kalana kıyasla saniyenin milyarda 59'unun kadar geridir. Batı yönünde uçan ise saniyenin milyarda 273'ü kadar geridir. Algılaması çok güç değil mi? İnsanın aklı bir türlü kabul edemiyor. Fakat günlük hayatımızı etkileyen sadece bir örnek bile bu teorinin önemini anlamamız için yeterli olabilir belki de. GPS sistemleri mesela. Yörüngede bulunan uydular oldukça yüksek hızlarda hareket ettikleri için çok az da olsa zaman farkı oluşuyor ve bu zaman farkı sürekli senkronize ediliyor. Aksi takdirde şu anda Google Map gibi uygulamalardan baktığınızda konumunuz kilometrelerce sapabilir ve hiçbir şeyin yerini tam olarak saptayamazdık ve tüm bu bahsettiklerim Albert Einstein'ın 1905 yılında yayınlamış olduğu özel görelilik teorisinin çok çok kısa bir özetiydi. Henüz kütle çekiminden ve genel görelilik teorisinden bahsetmedim farkındaysanız. Ya da Einstein'ın da tıkanıp kaldığı kuantum dünyasından henüz yeni başlıyoruz diyebilirim o nedenle. Bahsettiğim tüm kanunlar, teoriler, örnekler insan bir noktada benim günlük hayatım için bu ne ifade ediyor diye sorabiliyor. Ben de düşünmüyor değilim kimi zaman. Algılaması o kadar güç geliyor ki bırakmak istiyor. Ama sonra kendimi evreni düşünürken buluyorum ve az önce bahsettiğim enerjiyi düşünürken hepimizin, her şeyin enerjiden ibaret olmasını, zamanın tamamen bir yanılsama olmasını, her şeyin Olaylara bakış açımızın, dertlerin, tasaların, sevinçlerin, hüzünlerin her şeyin göreceli olmasını, nereden baktığımıza göre değişmesini tüm bunları düşündüğümde fizik diyorum. Bana aslında beni anlatıyor ve tüm bakış açımı değiştiriyor. Hayata, evrene, olan bitene, tüm sosyal problemlere, siyasete, maddeye, psikolojiye, kendime olan bakış açımı kökünden değiştiriyor. O yüzden bakalım bir sonraki videoda kendimizle ilgili neler öğreneceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız. Sevgiler.